Evet sevgili arkadaşlar, işte geldik, buradayız. Biz bu işte ustayız diyoruz ve fonksiyonda maksimum minimum, maksimum minimum noktaları şimdi göreceğiz. Hadi bakalım. Maksimum minimum noktalar nelerdir? Bakın bir fonksiyonda arkadaşlar, hani tanımsal olarak gidersek matematikte şöyle diyeceğiz. Biz bir x elemanı alıyoruz. Bu aldığımız x'ler ya da şöyle düşünün, bir a değeri alıyorsunuz. Yani x işte reel sayı ekseninde. Bu almış olduğunuz değerden, yani hep diğer x'lerden küçük kalıyor. Yani x ve a için düşünürsek, yani benim bütün fx'lerim fa'dan büyük ya da eşit oluyorsa o zaman biz burada a'ya ne diyoruz? Yani minimum olduğu nokta diyoruz. Yani a noktasında fonksiyon minimum olmuş oluyor. Yani hep altta kalıyor. Bakın hep fx'in, yani verilen fonksiyonun en küçük değeri fa olmuş oluyor. Yani fa her zaman fx'ten küçük veya eşit olmuş oluyor. O zaman bu durumda benim için A fa noktası fx fonksiyonun minimum noktası, minimum değeri de fa olmuş oluyor. Peki maksimum olay nasıl? Yani aldığın tüm x'ler fb'den küçük kalıyor. Yani ben bir b değeri alıyorum. Bu b değeri yani senin oradaki aralıkta, yani fx için fx'in bütün değerlerinden büyük ya da eşit oluyor. O zaman biz bu b noktasına maksimum nokta diyoruz. FB'ye ise ne diyoruz? Maksimum değer diyoruz. Yani bunun görüntüsel olarak şöyle göstereyim size görüntüsel olarak. Mesela benim bir fonksiyonum var. Bakın şöyle düşünün. Burada yani senin almış olduğun, yani buradaki tüm değerleri al. Bakın maksimum olduğu nokta burası oluyor. Diyelim burası işte benim için hangisidir? B noktası oluyor. Bakın buradan istediğin kadar x değerini al. Her zaman FB'den küçük. O zaman B ne? Yani bunun maksimumu. Peki burası ne? Bakın burası da A. Anlaşıldı mı? A ne? A'da da yani hani şöyle düşün. Senin buradaki değerin bu aralıktaki bütün x'lerden küçük. O zaman A noktası bunun minimum olduğu nokta. FA ise ne oluyor? Minimum değeri. Maksimum değerine FB olmuş oluyor. Mantık bu. Şimdi bakalım. O zaman demek ki sınırlara bakmam lazım, uçlara. Şimdi bizim f ve g fonksiyonları var. F ve g fonksiyonları maksimum ve minimum noktalarını bulunuz diyor. Bakın şimdi arkadaşlar eksi 2'den 3'e gidiyor. O zaman ben diyeceğim ki sınırlara bir bakalım. Yani sınırlarda, uçlarda. Bak biraz önce gösterdim ya, bak şuradaki uçlar benim için maksimum minimumu belirliyor. Yani B ile A aralığı gibi düşünün. Yani bu aralıkta siz maksimum minimum olayına bakacaksınız. Şimdi o zaman benim f eksi 2'm nedir? F eksi 2'm eşittir diyorum. Yerine yazarsam 3 çarpı eksi 2 eksi 6'dan eksi 12. Bir de f3'e bakalım. Bakın f3 eşittir diyorum.
3 çarpı 3 eksi 6 yani 3 geliyor. Bakın demek ki burada benim minimum olan bakın değerim eksi 12 eksi 2 noktasında olmuş oluyor. Neyi soruyor? Maksimum minimum noktalarını bulunuz. Şimdi burada noktaları soruyor. O zaman f fonksiyonunun maksimum olduğu nokta 3. Bakın yazalım. Maksimum noktası, bakın noktası 3. Minimum noktası ne olmuş oluyor? Eksi 2 olmuş oluyor. Çünkü orada en küçük değerini aldı. Peki geldim G'ye. Şimdi G için de bakalım. Yine bu sınırlara bakacağım. G eksi 5 diyorum. Bakın G eksi 5. Yerine yazalım eksi 5'i. Yani 3 çarpı 3 eksi daha doğrusu 2 çarpı eksi 5'ten bu ne geldi? 13. Peki 1'e bakalım. Bakın G1 diyorum. G1 eşittir. X gördüğüm yere 1 yazıyorum. Yani 3 eksi 2'den bu da ne geldi? 1. Bakın 1'i 1, diğeri 13. Maksimum değeri 13. Hangi noktada? Eksi 5 noktasında. O zaman diyorum ki maksimum noktası hangi noktada bu değeri aldı? Eksi 5 noktasında. Yani eksi 5. Peki minimum olduğu nokta ne? 1. Yani bu da ne? Minimum. Bakın noktası da ne olmuş oluyor? X eşittir. Bakın 1. Bunlar hep ne? X tabii ki. Tamam mı? Bakın bunlar hep ne? X, X. X eşittir 3. X eşittir eksi 2. X eşittir eksi 5. X eşittir 1 noktası olarak ne yapıyoruz? Düşüyoruz. Bizden istenen ne? Noktalar. Bakın değerleri sormuyor. Maksimum, minimum noktalarını bulunuz diyor. Değerlerini sorsaydı o zaman değerleri de bunlar olurdu. F eksi 2, F3, G eksi 5, G1 diyerek ne yapacaktık? Yazacaktık. Geçiyorum. Şimdi bakın bu sorumuzda diyor ki bize yukarıda grafiği verilen fx fonksiyonu maksimum ve minimum noktalarının apsisleri toplamını bulunuz. Bakın apsisler toplamı yani x'leri soruyor, doğru mu? Şimdi arkadaşlar bakın maksimum noktaları işte bakın eksi 7, maksimum olduğu nokta ne? 5. Yani burada o zaman maksimum noktalar, bakın noktalar x'lerini yazıyorum, apsislerini yazıyorum eksi 7'ye 5. Peki minimum olduğu, bakın minimum noktalarda minimum noktaların apsislerini yazıyorum. Bunlar da ne? Bakın şu altta kalan yerler olmuş oluyor. Bakın hani maksimum ve minimum. Daha doğrusu maksimum gerçi şeyi soruyor bize. Bir aralık yok burada. Şöyle düzelteyim burayı.
Burada maksimum olduğu nokta fx fonksiyonu maksimum ve minimum noktasının maksimum nokta hangisi burada? En bakın tepede olan, doğru mu? Hani bir aralık yok. Bir aralık olmadığı için eksi 7'de bu. Bakın 5'te 8. O zaman ne olacak? Ben direkt olarak ne yapıyorum? Bakın şunu alıyorum, 5'i alıyorum. Yani bunun maksimum noktası ne? 5. Peki burada ne? Bakın eksi 9 ve şu var. Ama en küçüğü minimum diyor ya. Yani bu da ne? Eksi 1. X eşittir eksi 1. Bunların toplamını sorduğu için 5 ile eksi 1'i toplarsak cevap da nedir? 4'tür. Bakın bir aralık yok. Yani bunun sonuçta burada en tepe en çukur. En tepe maksimum, en çukur ne? O da ne? Gördüğünüz gibi yani burada eksi 1 noktasında olmuş oluyor. Eksi 9, 5 noktasında 8. Bizden istenen ne? Apsisler toplamı dediği için de 5'e eksi 1 4 olmuş oldu. Geçiyorum. Şimdi burada da diyor ki bize şekilde grafiği verilen fx fonksiyonu maksimum ve minimum noktaları ile maksimum ve minimum değerlerini. Bak şimdi hem nokta hem değer. Şimdi burada uçlara da bakacaksınız. Sınırlar da bizim için önemli. Zaten burada minimum nokta belli. Bakın minimum belli. Bu bir noktasında. Yani minimum noktası diyorum. Bakın minimum noktası x eşittir 1. Minimum değeri, minimum bakın değeri ise kaç olmuş oluyor? Eksi 3. Yani y eşittir eksi 3. Bakın apsis ordinat. Peki bunun maksimum olduğu yer şurası değil mi arkadaşlar? Bakın en uç nokta, yani maksimum noktası, bakın maksimum noktası x eşittir 5. Maksimum değeri ise bakın değeri ise en yukarıda olan, yani y eşittir 3. Bizden istenen ne? İşte bunları soruyor. Değerleri bulunuz diyor. Bakın hepsini buldum. 1, eksi 3, 5'e 3 olmuş oluyor. Yani bu noktada bakın şöyle düşünün. 1'e eksi 3 minimum olduğu yer. Bakın 5'e 3'te ne olmuş oluyor? Maksimum olduğu yer 1'e eksi 3, 5'e 3 olmuş oldu. Geçiyorum. Geldik şimdi 21'e. Bakın burada f fonksiyonunu vermiş. Eksi 2, 4 reel sayı diyor. Bir de fx fonksiyonunu vermiş. X kare artı 6x artı 1 fonksiyonunun maksimum değerini hesaplayınız. Şimdi burada maksimum değeri sorduğu için arkadaşlar bakın maksimum değeri nasıl bulacağım? Burada uç noktalara bakmam lazım. Yani f eksi 2. Bakalım f eksi 2 yerini yazın.
4 eksi 12 artı 1. Buradan ne geliyor? Eksi 5 olmuş oluyor. Peki bir de F4'e bakalım. Bakın F4'e yerine yazalım. 16 artı 24 artı 1. O da ne geliyor? 41 olmuş oluyor. Maksimum değerini sorduğu için bakın bu ne? Maksimum değeri olmuş oluyor. Değer dediği için 41. Hangi noktada? 4 noktasında. Bakın y'si değer, x'i ne? Apsis olmuş oluyor. 4 noktasında 41 değerini veriyor. Maksimum değerini sorduğu için de cevabımız ne geldi? 41 olmuş oldu. Geçiyorum. Şimdi bakın geldik. Hadi bakalım sıra sende. Hocanın anlattığı <laughs> sınavda çıkan. Diyor ki bize şekildeki grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonunun maksimum ve minimum noktalarının absisleri toplamını soruyor. Maksimum minimum. Bakın şimdi minimum. Zaten gördüğünüz gibi burası ne? Minimum olduğu yer, en küçük olduğu yer. Yani absislerini sorduğu için x eşittir eksi 5 noktasında minimumdur. Ve bakıyorum en yüksek olduğu yer değişmiyor. Bakın burada hani diyor ya maksimum ve minimum noktaların absisler toplamı. Arkadaşlar bakın burada 0'da da aynı. Bakın 4'te de aynı, doğru mu? Yani kaça kadar gelmiş? 3'e kadar. O zaman absisleri toplarsak x eşittir eksi 5, 0, 4. Maksimum minimum olduğu yerleri yazmış oldum. İkisi de aynı değeri veriyor. Sonuçta 0 bir şey değiştirmiyor. Cevabımız ne geldi? Eksi 1 yani C seçeneği olmuş oluyor. Geçiyorum. Geldik bakın bu sorumuzda. Şimdi neyi soruyor bize? Yine hani yargılı 3 tane ifade var. Hangileri diyor doğrudur. Bakalım. Fx fonksiyonu diyor. Reel sayılarda 2 ile 6 kümesi üzerinde diyor sabittir. Yani reel sayılardan 2 ve 6'yı atalım. 2 ve 6'yı attığım zaman bakın şu arayı çıkarttığımda ne oluyor? Evet sabit. Sabit olduğu yer ne? Gördüğünüz gibi hani şöyle yazayım istiyorsanız. Sabit olduğu yer nedir dersem şöyle eksi sonsuzdan bakın nereye kadar geliyor? 2'ye kadar geliyor ve daha sonrasında ve diyorum 6'dan başlıyor. Nereye kadar gidiyor? Sonsuza kadar gidiyor. Böyle yazabilirim. Şimdi bizden bunu nasıl ifade etmiş? Reel sayılardan çıkartmış. Bunun arkadaşlar karşılığı şöyle de olabilir. Evet buraları ben şöyle 2, 6 diyerek çıkartabilirim. Yani bu nedir? Doğrudur. Evet bu aralıkta nedir? Fonksiyon sabittir. Peki fonksiyonun maksimum değeri 2'dir diyor. Şimdi maksimum değeri yani ben burada evet bakın en büyük olduğu yer değer kümesine bakarsam 2, doğru mu? Daha üstte değil. Onun için yani bu fonksiyonun maksimum değeri ne oluyor? 2 olmuş oluyor. Peki fonksiyonun minimum değeri en altta olan bakın değeri sorduğu için yani eksi 2. Hangi noktada? 4'e bakın eksi 2 yani 4 noktasında en küçük değerini alıyor. Yani eksi 2 oluyor. O zaman cevap da nedir? Tabii ki de 1, 2 ve 3 yani E seçeneği olmuş oluyor minimum değeri.
Evet, şimdi geldik artık bakın hani fonksiyon tarafından ortalama değişim dediğimiz yerdeyiz. Ortalama değişim hızı. Bunu da görelim. Bundan sonra artık ismi zengin, ruhu fakir olan konu yani parabole doğru geçiş yapacağız. Şimdi burada da hani fonksiyon kısmında ortalama değişim nedir? Ortalama değişim hızı. Şimdi şöyle düşünelim tanımsal olarak. Arkadaşlar bizim bir grafiğimiz var. Aslında eğim dediğimiz mantık yani buradan geliyor. İleride birçok şeyde bunları kullanacağız. İki tane nokta alıyorum. Bakın iki nokta arasında yani ben A ve B aldığımda bunların bir karşılığı var. FA, FB. Ortalama değişim hızı eğim gibi düşünün. Bakın burada bu uzunluk Y bölü X'ti ya. FB eksi FA, bakın B eksi A işte bize neyi veriyor? Ortalama değişim hızını. Yani hareket halindeki bir cismin hareketi gözlemlenirken gözlemin bir başlangıç ve bir de bitim noktası belirlenir. Hani bu özellikle otobanlarda ortalama hız diyoruz ya, başlanan ve bitim noktası öyle düşünün. Orada değişkendir. Yani grafik bu şekildedir. Ama bizim için ne biliyor musunuz? Başladığı ve bittiği noktadaki ortalamayı alıyorlar. Mantık o. İşte bu da oradan geliyor. Bu iki nokta arasındaki fonksiyonun değişimi bu iki nokta arasında doğru boyunca hareket ettiği düşünülerek bulunan değişime ortalama hız veya ortalama değişim hızı denir. İşte ispatsal olarak da bakın burada söylüyorum. Hız yani oranı ya da ortalama değişimi FB eksi FA bölü B eksi A yani eğim. Eğim demek olmuş oluyor bu. İşte bu şekilde hesaplanıyor. Doğrusal fonksiyonların ortalama değişim hızı doğrunun eğimine eşittir. Yani eğimdir. Eğim sabit olduğu için de o zaman ne oluyor? Ortalama değişim sabit oluyor ve eğimi bulmuş oluyoruz. Sabit fonksiyonun ortalaması sıfırdır. Yani sabit fonksiyon dedim şöyle düz bir fonksiyon. Burada y olmadığı için, y sıfır olduğu için o zaman ne oluyor? Eğim sıfır olmuş oluyor. Onun için de sabit fonksiyonun ortalaması yani sıfır olmuş oluyor. Şimdi bakalım sorumuza. Diyor ki bize yukarıdaki şekilde diyor grafiği verilen fx fonksiyonun 2 ve 8 aralığındaki ortalama değişim hızını bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar 2 8 diyor ya, hemen ne yapacağım ben? 2 ve 8 hani fb eksi fa gibi düşünün. Ortalama değişim hızı eşittir diyorum. F8 eksi F2 bölü bakın 8 eksi 2 böyle düşüneceğiz. Peki bakalım F8 8 dediğim ne? Gördüğün gibi bakın burası ne? 1. F8 1. F8 1 ise F2'ye de bakalım. F2 ne? F2 bakın 7. Yani burası olmuş oluyor. Eğim dediğim mantık işte. Yani bu da 7. Burası ne? 8 eksi 2 demiştim. O da ne? Eksi 6 bölü 6'dan ne geliyor? Eksi 1. Bakın ortalama değişim hızı neymiş? Eksi 1'miş. Yani bunu eğim mantığıyla da kurabilirsiniz ya da direkt olarak bunu yazmamız lazım. FB eksi FA bölü B eksi A. Bakın ortalama değişim hızı eşittir FB eksi FA bölü B eksi A. Her zaman bunu yazacaksınız, tamam mı? Mantık bu.
Geçiyorum. Şimdi fonksiyonun 1-7 aralığındaki ortalama değişim hızı 16. Bakın arkadaşlar şöyle ortalama değişim hızı neymiş? 16'ymış. Hangi aralık? 1-7. Yazıyorum o zaman. Diyeceğim ki F7 eksi F1 bölü 7 eksi 1 eşittir ne? 16'dır. Doğru mu? Tamam, bunu yazdım. Şimdi benim fonksiyonum verilmiş. Mx kare artı 3. 7'yi yerine yazalım. Ne olur o zaman? 49m artı 3. Bakın eksi. F1 ne? F1 direkt yazıyorum. M artı 3 diyorum bölü. Burası ne? 6 eşittir 16. Hadi bakalım bunu bir çıkartalım. Şimdi 3'ler gider zaten. 48m eşittir 6 çarpı 16, sadeleştirin 3, sadeleştirin 2. M eşittir ne geldi? Gördüğünüz gibi 2 geldi. Zaten bizden istenen ne? İşte buradaki M değeri olmuş oluyor. Geçiyorum 24. Yine bize bir fonksiyon vermiş. Bakın 1-3 aralığındaki ortalama değişim hızı. Ortalama değişim hızı diyorum. F3 eksi F1 bölü, bakın 3 eksi 1 yazalım. F3 yerine yaz. 9 artı 6 eksi 3. Bakın 1 ne? 1'i yerine yazalım. 1 artı 2 eksi 3 bölü 2 eşittir. Zaten burası ne geldi? 0 geldi. Bakın burası 12 bölü 2'den cevabımız ne? Tabii ki de ne olmuş oluyor? 6 olmuş oluyor. Neyi soruyor? Ortalama değişim hızının almasını sağlayan 1-3 aralığındaki ortalama değişim hızını almasını sağlayan x değerini bulunuz diyor. Yani ne olmuş oluyor o da? 1-3 aralığındaki ortalama değişim hızı, evet. Ortalama değişim hızını almasını sağlayan, tamam, burası ne? 6 geldi, doğru mu? Yani F1'imiz zaten F1'in 0 olduğunu gördük. F3'ün de arkadaşlar 3 dediği için de bakın şuradaki 3. Burası da zaten gelmişti. Hangisinde yani ortalama değişim hızı kaç olmuş oldu? Yani sonuç olarak 6 olmuş oldu. Bize bunu soruyor. O da 6 geldi. Geçiyorum. Şimdi geldik 25'e. 2015 yılında diyor. Bakın 2015 yılında 600 öğrencisi bulunan bir okulun okula kayıt olan öğrenci sayısındaki artış hızının 80 olduğu bilinmektedir. Artış hızı. Arkadaşlar şimdi aslında artış hızı dediği ortalama değişim olmuş olmuyor mu? Buna göre bu okulun 2020 yılında kaç öğrencisi bulunur? Şimdi 2015 ve 2020. Şimdi şöyle düşünelim. Aslında bize 2015, 2020. Hani temel mantık bu. Bunu soruyor aslında. Şimdi diyor ki 2015, 2020, 2015'inde 600 öğrenci varmış. Bakın burada 2015'te 600. Okula kayıt olan öğrenci sayısındaki artış hızı 80 olduğu biliniyor. 2020'yi soruyor ya. O zaman ortalama değişim hızı diyorum eşittir F 2020 eksi F 2015 bölü bakın 2020 eksi 2015 diyeceğim. Bu şekilde yazacağız. Peki hadi bakalım bunu yazalım. Şimdi ortalama değişim hızı neymiş? Artış hızı 80 diyor. O zaman ben buraya 80 yazıyorum.
2020'de kaçmış? Zaten bunu soruyor. Bilmiyorum. F 2020'yi soruyor. F 2020 eksi F 2015. F 2015 ne? 600 öğrenci varmış. 600 diyorum. Şimdi burası bakın 5. Direkt olarak 5 ile çarpayım istiyorsanız. Hatta şöyle burası 5. Çarptık ne oldu? 400. Bakın 400 eşittir. F 2020 eksi 600. Atın bunu karşıya. Yani ne geldi? 1000 geldi. 2020 yılında kaç öğrenci varmış? 1000 öğrenci. Yani 1000 tane öğrenci bulunur. Olay bu. Evet. Geldik şimdi sıra sendeye. 3-5 aralığında ortalama değişim hızını soruyor. Yani ortalama değişim hızı, bakın ortalama değişim hızı eşittir F3 eksi F1 bölü 3 eksi 1. Hadi bakalım yazalım. Şimdi zaten fonksiyonun belli. Eşittir diyorum. F3 9. Şöyle yazayım. 9 artı 3 eksi 1 eksi F1 yazayım. 1 artı 1 eksi 1 bölü bakın 2. Buradan işlem yapacak olursak şunlar birbirini götürdü. Zaten bakın ne oldu? 9, 12, 11. 11'den 1 çıktı 10. 10 bölü 2 cevap nedir? Tabii ki de 5 olmuş oluyor. Bakayım bir daha. 12, 11, 11'den 1 çıktı 10 oldu. Şurada yanlış mı yazdım? 5 ve 3. Evet şuraya yanlış. Evet 3 5'miş ya. 3 5. Yanlış yazdım. 3 1 yazdım. Hiç o gün sen de söylemiyorsun ha. Yani film izler gibi izliyor. <laughs> Şimdi ben seni denedim. Şimdi burada bakalım neyi soruyor bize? 3 ve 5'i soruyor. Bakın 3 ve 5'i soruyor. O zaman 3 ve 5'e göre yazacağız. 3 ve 5'e göre kaptırdık gidiyoruz. Yani tabii artık akıyoruz. F5, F3. Bakın 5 eksi 3. Altta sıkıntı yok. Yazıyorum. F5 ne? 25. Artı 5 eksi 1. Geldim buraya 3'ü yazıyorum. 9 artı 3 eksi 1 bölü 2. Buradan ne geliyor? 29. Buradan ne geldi? 12, 11 bölü 2. O da eşittir 18 bölü 2. Yani cevabımız ne geldi? 9, yani C seçeneği olmuş oluyor Hilal. Var mı sorun Hilal? Süpersin. Devam o zaman. Geldik. Evet. Bu sorumuzda neyi soruyor bize? Diyor ki eksi 5 3 aralığındaki ortalama değişim hızı nedir? Artık ortalama değişim hızının eğim olduğunu anladık değil mi? Bakın şöyle farklı farklı göstereyim. Eksi 5 3 aralığında, yani eksi 5 ve 3 aralığında ne yapacağız? Ortalama değişim hızı yazayım. Şuradan başlıyorum. Ortalama değişim hızı. Bakın 3-5 aralığı. Hemen F5. Artık yazıyorum. Bakın F3 eksi F eksi 5 bölü 3 eksi 5 diyorum. Yani 3 eksi eksi 5. Şöyle çıkartmam lazım. 3 eksi eksi 5. Buradan <coughs> F3 ne geliyor? 2 eksi F eksi 5 ne? 0 bölü bakın 8 cevap ne? 1 bölü 4. Evet ne diyor? 1 bölü 4'tür diyor. Doğrudur 1 bölü 4. Geldim şimdi 2 bakın eksi 2 3 aralığı. Şimdi arkadaşlar eksi 2 3 yine ortalama değişim hızını yazıyorum. Bakın ortalama değişim hızı.
Eksi 2, 3. Yani f3 eksi f eksi 2 bölü 3 eksi eksi 2. Dikkat, eksiyi unutmayın. F3. F3 ne? 2. Geliyorum. F eksi 2 ne? Bakın 4. Gördüğünüz gibi 4. Bölü. Ne oldu alt taraf? 5 geldi. Yani eksi 2 bölü 5 oldu. Bakıyorum. Ne diyor? Aralığındaki diyor kesenin eğimi diyor. Hayır. Yani 1 bölü 4 değildir. Baktım zaten bizden istenen eğim dediği şey aynı şey zaten. Eğim demek aslında ortalama değişim hızı demek. İstediğiniz gibi bakabilirsiniz. Bakın yani şuradaki eğimi soruyor. Eğim zaten burası, bakın şöyle düşünün. Buradaki şurayı eğimsel olarak bakın. Burası 1. Burası ne? 5. Gördüğünüz gibi yani hani eğime bakarsam aradaki mesafe, daha doğrusu şurası 2. Bakın burası 2. Y bölü x buradan da görebilirsiniz. 2 bölü 5 negatif olduğu için, sola yatık olduğu için eksi 2 bölü 5 buradan da görebiliriz. Onun için ortalama değişim hızı ile eğim aynı şey. Geldim şimdi 3'e. A7 aralığındaki ortalama değişim hızı 1 ise A diyor 1'dir diyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Şimdi 3. ifade bakın ortalama değişim hızı. A'ya göre bakıyorum. A ve 7. F7 eksi FA bölü 7 eksi A eşittir neymiş? 1'miş. Tamam. F7 ne arkadaşlar? F7 6. Bakın F7 6. Yazıyorum. 6 eksi FA 1 ile çarptım. Burası ne geldi? 7 eksi A geldi. Doğru mu? Tamam. A diyor 1'dir diyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Ortalama değişim hızı 1 ise. Eğer ki A 1 olursa, bakın A'nın 1 olduğunu düşünelim. Hani bilmiyoruz ya A'nın 1 olup olmadığını bilmiyorum. Evet, A7 aralığındaki ortalama değişim hızını vermiş 1 diye. Tamam, bunu ben çarptım. 7 eksi A dedik. Problem yok. Yazıyorum. Şimdi buradan şöyle düşünelim. İstediğiniz gibi karşıya atın ya da buradan da işlem yapın. Mesela FA. A1 olursa, bakın A1 olursa arkadaşlar ben 1'in ne olduğunu bilmiyorum. Yani şurada bir yerde sadece bunu biliyorum. Burası 1 olsa 1 dediğim ifade 2 ile 3 arasında bir değer. Bakın 2 ile 3 arasında bir değer. Zaten dikkat edin. Burası 1 olsa, bakın burası 1 olsa 6 oluyor. Burası daha büyük bir değer. 1'den büyük bir değer. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın burası 2'den büyük bir değer. 2 ile 3 arasında burası. Şimdi burası 2 ile 3 arasında bir değer. Burası 1. Bu nasıl birbirine eşit olacak? Eşit olamaz. Ben A'nın ne olduğunu bulamam buradan. A'nın ne olduğunu bilmiyorum ama 1 olmadığını biliyorum. Çünkü 1 olsa burası 6 oluyor. Hatta bakın şöyle yazın. Burası 1 olsa 6. FA diyor 0 o zaman. FA eşittir 0 geliyor. Doğru mu? Bakın A1 diyor. O zaman FA 0. Peki sizce bu aralıkta hani A1, yani bakın burası F1 eşittir 0 mı? Değil. Onun için bu ne? Yanlış olmuş oluyor. Cevap da ne? Yalnız 1, yani A seçeneği olmuş oluyor. Güzel bir yorum sorusu.
Evet, böylece ne yapmış olduk? Bakın özellikle arkadaşlar fonksiyon tarafını, hani fonksiyon işlemlerini bitirmiş olduk. Bundan sonra ne yapacağız? İkinci dereceden bir değişkenli fonksiyonlara geçmiş olacağız. Yani aslında namı diğer, ismi zengin, ruhu fakir olan konu adı parabol. Parabole geçiyoruz, tamam mı? O zaman burada duralım. Şöyle bir dinlenin, bir kendinize gelin. Bir sonraki dersimizde parabolden devam ederiz. Görüşmek üzere. Hadi bakalım, hoşça kalın.